TOBB ETÜ Disiplinler Arası Göç Çalışmaları Programı 2019 yılının Mayıs ayında kuruldu. Kuruluşu esnasında ilk olarak en tetikleyici unsur aslında pek çok bölümdeki öğrenci arkadaşlarımızın, özellikle yüksek lisans programlarında okuyan, tezler yazan öğrenci arkadaşlarımızın çalışmalarının gitgide daha fazla göç alanına kayması, tez çalışmalarının bu alana daha fazla temas etmesi ve bu bağlamda bizim onlara daha disiplinler arası bir bağlamda fayda sağlama amacımız geliyor. Şimdi öncelikle ülkemizin hem kaynak hem transit hem de hedef ülke olması, özellikle son dönemde tabii ki hedef ülke olması karşımıza göç alanında, iç ve dış politikada çeşitli yönetişimsel ihtiyaçlar çıkardı ve bunlara cevap vermek gerekti. Ayrıca göç olgusunu bilimsel ve uygulamalı araştırmalarla derinlemesine incelemek ve politika üretiminde katkıda bulunmak da büyük önem kazandı. Bu bağlamda da aslında programın temel amaçlarından biri göç çalışmalarının farklı alt alanlarında uzmanlaşmış personeli ileri düzeyde araştırma yapabilecek aday akademisyenleri yetiştirmek. Ancak bunun yanında TOBB ETÜ'nün önemli bir hedefi aslında özel sektördeki ihtiyaçları karşılamak. Bu bağlamda da sadece göçün kamu sektöründeki oluşturduğu yönetişimsel ihtiyaçlar değil, aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarında, uluslararası kuruluşlarda oluşturduğu bir takım ihtiyaçlar var. Bu alanda çalışan arkadaşlarımızın da hem uygulamalı hem de teorik bilgileri edinebileceği bir program tasarlamak istedik. Bu programı tasarlarken dünyada ve Türkiye'de göçün hukuki sonuçları, gruplar arası ilişkilere etkileri, milliyetçilik, kimlik ve uyum gibi sosyal sonuçları, iş gücü, istihdam, girişimcilik gibi iktisadi etkileri, eğitim, sağlık, sosyal yardım ve benzeri hizmetlere erişim gibi sosyal politika boyutları üzerine hem kamu, hem sivil toplum ve hem özel sektör hedefli politika üretimine özetle katkıda bulunmak istedik. Evet, programın katılımcıları için pek çok edinim aslında hedefleniyor. Bu anlamda göç alanında önem arz eden bir konu ile ilgili uygulamalı araştırma projelerinin geliştirmesi önem taşıyor. Az önce de belirttiğim gibi hem uygulama hem de teorik altyapıyı vermeye çalışan ve bunu farklı disiplinlerin katkılarıyla vermeye çalışan bir bölüm. Bu açıdan bakıldığında en önemli aslında katkılarından biri, farklarından biri farklı disiplinlerin katkıları, psikolojiden, iktisattan, işletmeden, hukuk bölümünden çok kıymetli hocalarımızla, iyi araştırmacılarımızla bu topyekün, daha dört başı mamur bir anlayışı geliştirmeye çalışıyoruz aslında. Çünkü bizler de kendi çalışmalarımızda görüyoruz ki konu son derece farklı boyutları olan bir konu ve tek bir disiplin üzerinden çalışmak biraz kısır. Bizler de öğrencilerimize tek bir disiplin üzerinden fayda sağlamakta sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyoruz. Onların da çok daha kendilerini geliştirebilecekleri bir ortam olacağını düşünüyoruz. Dediğimiz gibi TOBB ETÜ'de uygulama çok önemli. O yüzden de derslerimizin bir kısmı da uygulamalı dersler. Örneğin çeşitli sivil toplum kuruluşlarında çalışarak oralarda etki analizleri yapabilecekleri uluslararası kuruluşlarda ihtiyaç analizleri yapabilecekleri bir altyapıyı vermeye çalışıyoruz öğrencilere. Çok fazla sayıda seçmeli ders var. Göç araştırmaları, alan çalışmaları böyle bir uygulamalı derse örnek. Yönetim ve örgüt kuramında güncel konular yine bir uygulamalı derse örnek. Derslerimize de bakıldığında aslında bu hem teorik hem de uygulamalı odağı görmemiz mümkün. Örneğin teorik uluslararası göç çalışmalarına giriş dersleri gibi, hukuk metodolojisi gibi, zorunlu göç siyaseti gibi, göç ekonomisi gibi derslerimiz, sosyal psikoloji gibi derslerimizin yanı sıra daha uygulamaya yönelik, uygulamalı göç çalışmalarında etki analizi gibi veyahut da göçmenler ve sosyal politika gibi, siyaset psikolojisinin ve gruplar arası ilişkiler gibi, göç araştırmalarında alan çalışmaları, vatandaşlık ve yabancılar hukuku gibi çok daha uygulamalı alanlara da yönelik derslerimiz var. Bu şekilde de hem bu alanda çalışan, uluslararası kuruluşlarda çalışmak isteyen, sivil toplumda çalışmak isteyen veyahut da bir özel sektörde çalışmak isteyen arkadaşlarımızın, kamuda çalışmak isteyen arkadaşlarımızın ihtiyaç duyacağı hem teorik hukuki altyapıyı hem de uygulamalı etkiyi yaratmak istiyoruz. Bunu yaparken de metodolojiye çok önem veriyoruz. İki ayrı araştırma yöntemleri dersimiz var. Burada da bunun yanı sıra çeşitli seçmeli derslerimiz de var. Anket yöntemleri gibi, etki analizi gibi. Özellikle niceliksel ve niteliksel çalışmaların veri toplama üzerine ve bunu analiz üzerine yapılabilecek saha çalışmalarının, yapılan uygulamaların nasıl etkilerinin olduğunu görebileceğimiz çalışmaları desteklemeyi hedefliyoruz. Ve ümit ediyoruz ki öğrencilerimiz bu programı tamamladıklarında çeşitli göçmen sığınmacı topluluklarla saha çalışmaları uygulamış olmaları, bu toplulukların gerçekliklerini daha iyi anlamaları, niteliksel ve niceliksel yöntemlerle veri toplayabilmeleri ve bu verinin farklı analiz yöntemleriyle anlamlandırabilmelerini sağlamayı istiyoruz.
Programlarda işbirlikleri çok büyük önem taşıyor. Bu anlamda hali hazırda göç çalışmalarının çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla ortaklıkları var. Aynı zamanda Göç İdaresi ile de AFAD gibi kurumlarla da görüşmelerimiz var ve bunları sürdürmek çok önemli bizim için. Tabii bunun yanı sıra Türkiye'de benzer çalışmalar yapan kurumlarla da ilişkiler çok önemli. Bu bağlamda göç araştırmalarının bu çalışmasını, GAR'ın bu çalışmasını çok önemsiyorum ve çok teşekkür ediyorum böyle bir çalışma gerçekleştirdikleri için. Hem bizim birbirimize daha fazla haberdar olmamızı hem de ağımızı genişletmemizi sağlıyor. Tabii bu konu hiçbir şekilde ulus sınırlarında kalan bir konu değil. Zaten iç göçten dış göçe konunun geçişi göç çalışmalarını daha önemini arttırdı son yıllarda. Böyle olunca da uluslararası işbirlikleri de büyük önem taşıyor. Bu alanda dünyanın pek çok yerinde çalışmalar yapıyor. Şu sırada bu işbirliklerini arttırmak üzerine çeşitli çalışmalar yapıyoruz bizler de. Programın farklı ülkelerdeki farklı göç merkezleriyle, göç çalışmaları programlarıyla işbirliğini arttırmak hedefimiz. Bu bağlamda ortaklaşa seminerler düzenliyoruz. Gönül ister ileride daha sağlıklı koşullarda öğrenci hareketliliğini de arttırabilelim. Bu bağlamda da temaslarımız gerçekleşti. Ben de Brüksel'deyim bununla ilgili. Liège Üniversitesi'ndeki Hugo Göç Çalışmaları Merkezi ile çalışmalar yürütüyoruz aynı zamanda. Dediğim gibi amacımız bunu çok daha fazla bölgede, çok daha fazla merkezle, işbirliğiyle çalışmalar yapan, Türkiye deyince öğrencilerinin doğru araştırma yöntemlerini, çeşitli araştırma yöntemlerini kullanabildiği, çeşitli etkileri doğru ölçebildikleri, teorileri doğru anlayabildikleri bir program olarak akla gelmek en büyük hedefimiz. 2019 yılında kurulmuş olan TOBB ETÜ Disiplinler Arası Göç Çalışmaları Programı bu yıl ikinci kohort öğrencisini alıyor. Ve aslında her iki grupta da, ilk yıl aldığımız grupta da, ikinci yıl aldığımız grupta da aradığımız pek çok özelliği bulduk. Bunun da devam etmesini büyük oranda arzu ediyoruz. Biz bir dengeyi hedefledik. Bir grup akademik çalışmaya devam etmek isteyen öğrencimiz olsun istedik. Öyle de oldu. Bir grup uluslararası kuruluşlarda, sivil toplum kuruluşlarında uygulamalar olarak göç çalışan öğrencimiz olsun istedik. Yine aynı şekilde bu gerçekleşti. Yine kamuda çalışan öğrencilerimiz olsun istedik. Bu da gerçekleşti. Şu andaki başvuru koşulları şu şekilde: burslu ve tezli program için en az 2,5 ortalama arzu ediyoruz. Ücretli program için de en az 2 genel not ortalaması. ALES ve eşit ağırlıklı Puanlarına bakacak olursak eşit ağırlıktan alıyoruz. Burslu tezli program için arzu ettiğimiz not ortalaması 85, ücretli tezli program için 75, ücretsiz tezsiz program için de 65 ve EYDS'den veya YDS'den 75 puan almalarını istiyoruz öğrencilerin. Bildiğiniz gibi program İngilizce, o yüzden de İngilizce yeterliliği de bu bağlamda büyük önem taşıyor. Tam burs, araştırma bursu, %50 burs gibi farklı burs kategorilerimiz var. Oldukça yüksek sayıda öğrencinin bu burslardan yararlandığını söylememiz mümkün. Şu an yeni gelen kohortta %50 burslu, ücretli, yine tam burslu ve araştırma burslu öğrencilerimiz mevcut. Bunun da bu şekilde sürmesini arzu ediyoruz. Bu burs kategorilerinden bahsederken aslında şunu da vurgulamakta fayda var. Bu kategorilerin arasında yüksek oranda geçişkenlik mevcut. Yani bir öğrenci daha düşük bir burs kategorisinden girip not ortalamasını arzu edilen noktada tutup bir üst veyahut da iki üst burs kategorisine rahatlıkla geçebilmekte kontenjanlar dahilinde ve bunlar da şimdiye kadar fazlasıyla yerine getirebildiğimiz talepler oldu. Başvuru yapmak isteyen öğrencilerimizi TOBB ETÜ Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün web sayfasında eklemlenmiş olarak göç çalışmalarının başvuru bilgilerini okumaya davet ediyoruz. Az önce de belirttiğimiz gibi TOBB ETÜ hem geniş bir network hem de uygulamalı çalışmalara çok önem veren bir kurum. Göç Çalışmaları Programı da bu vizyonu sürdürüyor. Bu bağlamda Türkiye'deki pek çok uluslararası kuruluşla, UNHCR, IOM gibi doğrudan görüşmeler yapıyor, işbirlikleri içine giriyor. Aynı zamanda çeşitli büyükelçiliklerle işbirliklerimiz var. Farklı göç merkezleriyle, özellikle de Ankara'da tabii ki faaliyet gösteren İGAM İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi ile işbirliklerimiz, ortak çalışmalarımız, etkinliklerimiz var. Öğrencilerimiz farklı kuruluşlarda staj yapıyorlar, aynı zamanda çalışıyorlar part-time veya full-time olarak. Bu kuruluşlarla işbirliğimizin de bir yansıması olarak. Bunun yanı sıra tabii ki Türkiye Odalar Borsalar Birliği de bir çatı kuruluş olarak bu programdaki çalışmaları desteklemekte ve TOBB bünyesinde de göç konusunda önemli çalışmalar yapılmakta, istihdama uyum, girişimcilik konularında biz göç çalışmaları programı olarak da elimizden geldiğince bu faaliyetlere destek vermeye gayret ediyoruz. Uluslararası işbirlikleri de bizim için öncelikli bir konu. Bu yüzden de örneğin ilk etkinliğimiz, açılış etkinliğimiz programımızın Hollanda'dan Profesör Doktor Leo Lucassen tarafından verildi. Bir Hollanda Büyükelçiliği işbirliğimizle ve bütün üniversitelerden, Ankara'daki araştırma kuruluşlarından ve büyükelçiliklerden ve öğrencilerimizden geniş bir katılımla gerçekleşti. Bunun yanı sıra tabii ki uluslararası araştırma merkezleriyle de farklı ülkelerdeki göç programlarıyla da işbirliklerimiz var ki zaten programı oluştururken pek çok ülkede bu programların nasıl oluşturulduğuna baktık ve bunları Türkiye'ye nasıl uygulayabileceğimizi değerlendirerek bu programı oluşturmuştuk. Bu programlarla da ortak etkinliklerimiz planlanmakta, işbirliklerimiz devam etmekte. Şu anda ben de bu işbirliklerini daha derinleştirebilmek için de aynı zamanda Liège Üniversitesi Hugo Göç Çevre ve Yönetişim Gözlemevi'nde görev yapmaktayım. Bu işbirlikleri kapsamında yüksek öğrenimde Suriyeliler çalıştayı yaptık ilk yılımızda. Birleşmiş Milletler Küresel Mülteci Forumu hazırlık çalıştayı yaptık. Yine üniversitemiz bünyesinde İGAM'la işbirliği yaparak ve pek çok kurumla işbirliğiyle etkinliklerimiz devam etmekte. Şu anda fiziken olmasa da online olarak bu etkinlikler devam etmekte. Bizleri ETÜ Migration Twitter sayfasından da takip edebilir. Bu etkinlikler hakkında, öğrenci profilimiz hakkında, programın bileşenleri, bileşen disiplinleri ve dersleri hakkında ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. 2019 yılında kurulmuş olduğu için programımız henüz mezun vermedik. Ancak uygulamalı çalışmaları çok önemsediğimiz için ve bir yüksek lisans programı olduğu için programa başladıktan sonra başlama aşamasında ve devam ederken pek çok öğrencimiz farklı kuruluşlarda çalışmaya başladılar. Bir öğrencimiz Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nde çalışmaya başladı. Bir öğrencimiz yine tam zamanlı olarak International Organization for Migration'da çalışmaya başladı. Uluslararası Göç Organizasyonu'nda. Diğer pek çok öğrencimiz farklı STK'larda görev almaya, farklı projelerde görev almaya başladı. Ve yine hali hazırda asistanlığımızı yapan, daha akademik odaklı çalışmak isteyen de öğrencilerimiz mevcut. Dileriz ki öğrencilerimiz ilerleyen yıllarda da hem özel sektörde hem de akademik hayatta, sivil toplum kuruluşlarında, uluslararası örgütlerde arzu ettikleri pozisyonlarda olurlar ve biz de onların bu pozisyonlara erişmesine vesile oluruz.